Kaydı başlattık. Dün kaldığımız yeri açayım ben bu arada.
Hocam bir tane soru kalmıştı en son. Onu çözememiştik.
Onu en son videoda atmıştım aslında. Çözdüğüm devam ettim ben tek başıma. Video izlemeyenler görmemiştir. YouTube'a attığım videoda kaldığım yerden devam ettim ben. Çözdüm. Ama yine de açarız tabi. Önce şunu bir açayım. Görüntü geldi mi hepinizde?
Evet hocam.
İşaretlenmesi. Verme. Katılımcıları da şuradan göreyim ben rahatça. yirmi dört kişi kaldık herhalde de artmayacak. Başlayalım o zaman. Evet, dünkü örneğe bakarsak şu kalan örnek. Nerede geri sayfa? Ha, şu. Ben bunu çözdüm sonradan da. Sileyim şuraları. Burada da açı açı benzerliği tam görmüştük, söylüyorduk. Çözmeye başlayınca X dediğimde bağlantı kopmuş. Kayıtlarda orada gözüküyor. Şu kısmı halletmiştik. Neydi o kısım? Ee, pardon. Telefonu kapattık. Ne yapacaktım ben? Şurayı bir... Ha, tamam. Şimdi üçgeni anlatıyorduk. Bu üçgende kırmızı açıları görmüştük. Yeşil açı nokta açısı, yani ortak açıydı. E, üçüncü açılarda, yani şu morla çizdiklerim aynı olduğu için bu üçgenler açı açı kuralınca benzer demiştik. Açı açı A A diyebiliriz kısaca. Ne oldu o zaman? Aynı açıyı gören kenarların oranları eşit olacak. Yani kırmızıyı gören büyük üçgende dokuz, küçük üçgende şu üçgende altı. Yani altı bölü dokuz dedik. Bu iki kenarda bilindiği için bize benzerlik oranını veriyor. Yani iki bölü üç.
Demek ki bütün diğer kenarlarında bu oranı sağlaması lazım. Öyleyse diğer açılara bakalım. Mesela yeşili gören küçük üçgende yeşil açıyı gören kenar x. Büyük üçgende yani şu A B C üçgeninde yeşili gören kenar on iki. Burada benzerlik oranı eşit olmak zorunda. Yani iki bölü üç olmalı. Bu orantıda x'i hemen bulabiliriz. Niye? Çünkü içler dışlar yapmaya da gerek yok. üçü dörde katlamış. Bakın on iki olmuş. O halde iki de dörde katlarsa x değeri bu olacaktır. Yani x'in sekiz olduğunu buradan gördük. Y'ye geldiğimizde de e, büyük üçgen tabi y dediğimiz şey herhangi bir üçgenin kenarı değil. Yani aslında kenarı da bizim ilgilendiğimiz üçgen değil. Yani E B C üçgenini bizi ilgilendirmiyor. Biz A B E ile A B C'ye baktığımız için tek başına y'yi kullanacağımız bir üçgen yok. Fakat büyük üçgende şu iki çizgili mor açıyı gören kenar altı artı y. Küçük üçgende bu iki çizgili mor açıyı göre, e, gören kenar dokuz. Yani dokuz bölü y artı altıyı da iki bölü üçe eşitleyeceğiz. Bu orantıda da içler dışlar yaparsak iki y artı on iki eşittir yirmi yedi. yirmi yediden on ikiyi çıkarıp on beş, ikiye bölersek y eşittir on beş bölü iki. Yani yedi buçuk diyebiliriz. E artık x, y'yi bulduğumuza göre bundan sonra yapacağımız tek şey toplama çıkarma işlemi. Yani yedi buçukla sekizi toplarsak x artı y'nin on beş virgül beş olduğunu söyleyebiliyoruz. Var mı soracağınız bir şey?
Yok.
Benim görüntü donmuş mu? Ha, donmamış. Tamam. Şimdi o zaman yeni bir özelliğe geçeceğiz. Diğer sayfada vardı zaten. Temel orantı. Şimdi bunu gençler hareketli bir şekilde daha rahat görün diye GeoGebra denen bir uygulama var. Matematikte çizim aracı. Ona çiz, çizeceğiz üçgeni veya paralel doğruyu. Böylece gerçekten de bu oranı sağladığını daha iyi göreceksiniz. Şimdi zaten ben önceden çizdiğim için her şey hazır burada, görüyorsunuz noktaları. Sadece gizlediğim için gözükmüyor. Şimdi adım adım göstereyim ben mesela. A noktası, B noktası ve C noktası oluşturuldu. A B kenarı, B C ve A C kenarı oluşturdum. Üçgen çıktı. Şimdi buna herhangi bir kenara paralel bir doğru çizelim. Onu ben A B olarak seçmiştim. Yani şu doğru. Bu doğru D'den geçiyor ama D burada herhangi bir nokta. Onu ben hareket ettirmek için seçtim.
Gerçekten de paralel olduğunu görmek istiyorsa bakın noktaları hareket ettirebiliriz. Bu GeoGebra'da mavi noktalar serbest noktalardır. Hareket ettirebilirsiniz. Bakın hareket ettikçe görüyorsunuz paralellik hiç bozulmuyor. B'yi de değiştireyim. Hep paralel. Ve C'yi de değiştirirsem yine zaten o değişmez. Çünkü önemli olan burada A B'ydi. D'yi de değiştirirsem bakın paralellik yukarı aşağı gidiyor sadece. Burada biz neyi göreceğiz peki? Şunu. Burada kestiğim noktayı göstereyim. E, öteki de F olsun. Burada gençler şu paralel doğrunun bu kestiği parçaların oranları hep eşittir. Yani şöyle göstereyim bu parçaları. Biri J. Uzunluğu bakın burada da yazıyor. Daha rahat görün diye gösterdim. K.
Size bir şey.
Yani C E, E A. Sağ taraf C F ve F B. Bu kenarların oranları hangi oranlar ama? Şöyle aynı doğru üzerindeki J bölü K ve L bölü M eşittir. Onu da şurada yine göstereyim size. Onu hesaplattırmıştım ben GeoGebra'ya. Bakın. J bölü K ve L bölü M oranlarına bakın. Kaç? sıfır virgül seksen yedi. Tabi yaklaşık değer var ama yuvarlıyor bilgisayar bunu. Üçgeni değiştirsem bile bu oranın bakın hiç değişmediğini göreceksiniz. Yani oran değişiyor da pardon. İki oran hep aynı değer olduğunu göreceksiniz. Üçgen nasıl olursa olsun birbirlerine böldüğümde bu kenarları yeşil, yeşilin tonları ve mavinin tonlarını birbirine böldüğümde hep aynı oran çıktığını görebiliyorsunuz. Kenarları böyle değiştirebilirim buradan, fark etmiyor. Sağ taraftaki oranları takip ettiğinizde göreceksiniz. Veya bunu değiştireyim. Buna temel orantı teoremi denir. Fakat burada şöyle bir durum daha var. Peki E F olan bu tabanla A B olan taban, yani onları N ve P diye gösterelim. Peki bunların oranı nedir? Bunlar eşit midir sizce? N bölü P sizce bir virgül on altı yapar mı?
Hocam bizde ekran aynı gözüküyor. Sizin dediğiniz sayıda
Evet hocam.
Evet hocam, hiç gözükmüyor.
Hocam neden öyle?
sadece
Bizde ekran aynı.
Şekil aynı, hiç değişmedi ki.
Hareket etmiyor mu sizde?
Evet hocam.
Evet, değişmiyor.
Aynı, hiç değişmedi.
Yani görüntü hiç hareket etmiyor mu şu anda?
Üçgen var, bir de çizgi var üstünde.
Bir dakika, ben şimdi şöyle,
İlk başta açtığınız çizgi duruyor.
yani şu an üçgen değiştirdim, hiç değişmiyor mu sizde?
Hayır. Bir şey değişmedi hocam.
Hayır hocam, aynı.
Aa, onu ben değişiyor sandım ya. Şu an sizin açtığınız ekran şu an size boş beyaz sayfa mı?
Değişmedi hocam. Evet.
Hayır. Üçgenin üstünde bir tane
Hayır hocam.
Hocam
doğru var.
Üçgen var ama üstünde hocam.
ben hep aynı şeye bakıyorum. Ben de ne- nasıl anlatıyor acaba diye bakıyorum.
Bir dakika şimdi üçgen mesela üçgen var mı sizin şeklinizde?
Sizdeki görüntüde üçgen var mı?
Var.
Var hocam.
Evet.
Sadece üçgen ortada çizgi var hocam. Başka bir şey yok.
Peki J ve K'yı görüyor musunuz? Yeşil sol taraftaki.
Hayır.
Hayır hocam.
Onlar gözükmüyor.
Hayır hocam.
Bilmiyoruz hocam.
Bir dakika.
A, B, C, D, E, bir de D doğrusu.
Evet hocam.
Aynen, başka bir şey yok. Bir de beyaz ekran.
Ben katılıyorum.
Allah. Neyse o zaman gözükmüyormuş. Ben bunu gözükecek sandım gençler. Öyleyse bu demek program onu aktarmıyor o zaman. Neyse ben öteki programda anlatayım size öyleyse. Yazarak anlatacağım o zaman. Çünkü animasyon çalışmıyormuş. Peki bakalım şu şekil üzerinde anlatacağım madem. Onu ben çalışacağını sanıyordum ama maalesef olmadı.
Trip attı hocam size.
Tamam, şimdi buradan takip edin. Ee, bir dakika şeyi paylaşım değiştirmem lazım önce. Nerede bizim program? Bunu durdurayım. Aa pardon, şimdi anladım sorunu. Tamam. Durdur dememişim ben. Bir dakika gençler. Pardon. Şimdi GeoGebra'ya geçtim ya. Şimdi az önce değiştirmemişim ben.
Aa, evet hocam gözüküyor.
Gözüküyor.
Şimdi gözüküyor mu? Ha tamam tamam.
Evet, geldi hocam.
Şeyi de ben Zoom'da ekranda paylaştığım ekranı değiştirmemişim. Hala öteki P D F'yi paylaşıyormuş o yüzden. Şimdi az önceki şeyi artık gösterebilir. Şimdi buydu aslında benim anlattığım gençler. Biraz daha baştan alayım tekrar. Bakın e, bu GeoGebra denen program matematiksel çizimler yapabileceğimiz programdır. Burada geometrik bütün çizimler yapılabilir ama biz tabii daha basit e, şekilde kullanacağız şu an. A, B, C noktalarını görüyorsunuz. Bunları birleştirdiğimizde bir A B C üçgeni var. Şu an artık görülüyor değil mi size?
Evet.
Evet.
Tamam, şimdi artık devam edebiliriz.
Evet.
Evet.
A B'ye paralel, şuraya paralel bir doğru çizdiriyorum şöyle. Bu doğrudaki D'den geçiyor. D burada serbest bir nokta, çok önemli değil. Bu üç e, şekil e, geomet GeoGebra'da şu mavi noktalar hareketli noktalar, serbest noktalardır. İstediğimiz yere alabiliriz. Bakın ben A noktasını değiştirsem bile doğrunun paralelliği değişmiyor gördüğünüz üzere. Hatta B'yi de değiştirebilirim. Bakın B'de hala paralel. Bir de C değiştirsek zaten burada bir şey fark etmiyor. D nokta, D noktasını değiştirirsek de böyle paralel kenar yukarı aşağı gidebiliyor. Bunlar görünüyor değil mi şu an sizde?
Evet.
Evet.
Tamam, o zaman şimdi devam ediyorum.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi bu paralel kenarın üçgeni kestiği noktaları E ve F'yi göstereyim. E ve F'yi kestiği zaman şu, peki fare hareketleri gözüküyor mu gençler? Farenin hareketleri.
Evet. Evet.
Ha tamam.
Görünüyor hocam.
C E'ye J dedim. E A'ya K dedik. Sağ tarafta C F'ye L ve F B'ye M dedik. Uzunlukları zaten orada yazıyor ama bakın onlar değişir. Ben şekil değiştirdikçe onlar da gerçek uzunluğunu yaklaşık değer olarak gösteriyor.
Buradaki temel orantı teoremi şudur. Bu yeşil tondaki doğru parçaların oranları, yani soldakiler sağdakilere oranlandığında hep aynı oran değeri çıkmaktadır. Yani üçgendeki bu benzerlikten dolayı aslında bu açı açı benzerliğinden gelen bir durum var. Niye açı açı? Şurası alfa açısıysa burası yöndeş olduğu için aynı açı. Burası beta ise burası da beta olduğu için iki açı aynı. Üçüncü de aynı olduğu için bu üçgenler garanti olarak benzerdir. Şimdi oranları bir gösterelim. Bakın bilgisayarda hesap, hesaplattırmıştım ben. J'yi K'ya böldüğümüzde sıfır nokta doksan iki ve L'yi de M'ye böldüğümüzde sıfır. Ha, şu an bakın ikisi de ne oluyor? Hep aynı çıkıyor. Ben üçgenin formatını yani şeklini değiştirsem bile o paralellik olduğu için J'yi K'ya böldüğümde L'yi M'ye böldüğümde çıkan değerler hep aynı değerler olmaktadır. B'yi de değiştireyim bakın. Yani bu olayın özü aslında bu ama bir de şu kenarlar vardır. Üçgenlerin üçüncü yani taban dediğimiz E F ile A B kenarlarına bakalım. Buna da N ve P dedik. Peki sizce N ve N'yi yani şu N'yi P'ye bölsem de bir virgül sıfır bir oranı çıkar mı sizce?
Evet.
Çıkar hocam. Çıkar.
Ee, bu temel orantı teoremindeki öğrencilerin yaptığı hatalardan biri bu oluyor. O çıkmaz gençler. Bakın gösteriyorum şimdi. Oranlı şu muydu? Metin üç. Evet.
Çıkmıyor mu hocam?
Bakın N bölü P kaç çıktı? sıfır virgül beş farklı. Temel oran benzerlik teoreminde tabanların oranı şöyle düşünülecek. Tabanlar artık üçgen olduğu için bizim de sağdan ve soldan seçtiğimiz kenarlar üçgenlerin kenarı olmalı. J üçgenin kenarı mı?
Evet.
Peki K üçgenin kenarı mı?
Evet.
Evet.
K üçgenin kenarı değil gençler. Üçgen, büyük, büyük üçgenin kenarı neresi?
Değil mi?
Şurası değil mi? C A. Yani J artı K. Öyleyse ben N'yi P'ye böldüğümde üçgenlerin tabanları olduğu için bunlar, o halde aynı açıyı gören J'yi J artı K'ya bölmem lazım. Bakın şimdi onu gösteriyorum. Yani J'yi J artı K'ya tamamına, yani C E'yi C A'ya böldüğümde bakın sıfır virgül beşi görebiliyorsunuz. Yani işin içine tabanlar girdiği an bu benzerlikte öğrenciler şaşırabiliyor bazen. Ona dikkat etmek lazım. Tabanların oranı benz-, benzerlik oranıdır.
Hocam.
Yandakilerin oranı benzerlik oranı değildir. Yani buradaki bir virgül sıfır bir üçgenlerin benzerlik oranı değildir. Sadece soldaki doğru parçaların ve sağdaki doğru parçaların oranıdır bu. Bir de sağ tarafa bakalım. L bölü L artı M ve işte onun da sıfır virgül beş olduğunu görebilirsiniz. Üçgeni bakın değiştiriyorum. Oranların değişmediğini göreceksiniz. Şimdi hocam diyen kimse söyleyebilir.
Ben hocam.
Evet, dinliyorum.
K'yı da K artı J'den mi bulacağız?
K artı L mi? L değil.
K'yı K artı J'den. Yine aynı mı çıkıyor?
K bölü K artı yok.
J hocam.
K bölü K artı J hiçbir şeye eşit olmaz. Çünkü K orada tek başına hiçbir anlam yok ya. Çünkü herhangi bir üçgenin kenarı değil orada. K sağlı sollu bakarsak belki oluyor ama üçgen bazında düşünürsek K orada tek başına anlamsız kalıyor. J ama anlamlı. Niye? Çünkü J şu küçük üçgenin bir kenarı olduğu için benzerlikte kullanılabilir ama büyük üçgenin bu kenarında görüyoruz ki A C yani J artı K olduğu için orada ancak J artı K'ya oranlamamız lazım. Şimdi paylaşımı değiştirelim. Tekrar ne o? üç. Evet, şuna geçelim. Yani bizim anlattığımız şey neydi? Şu parçanın şuna oranı şu parçanın şuna oranına eşittir. Bu basit mantık. Bunu çok kolay görebiliyoruz. Ama işin içine tabanlar girdiği an gençler, yani renk değiştireyim artık, e, yeşil olsun. Yani şunu eğer işin içine katacaksanız, bu size soruluyorsa şunlar veya verilmişse, eğer tabanlar işin içine girmişse hemen ne yapıyorsunuz? A D'nin A B'ye,
A, B,
A, B.
A E'nin A C'ye.
A, E, A, C.
Bunu unutmazsanız sıkıntı olmaz. Benzerlikte öğrenciler genelde bu hatayı yapıyor. O yüzden yapmazsanız gerisi kolay oluyor. Buna temel orantı teoremi deniyor. Temel benzerlik kuralı da denir kısaca. Şimdi örneğimize bakalım.
Tamam hocam.
Burada iki adet o benzer üçgenden verilmiş. Ama burada tabi tabanlar bakın E F, F G, B C, C D verilmemiş, istenmiyor da. O yüzden bu soru çok basit. Neden? Tabanlar için içine girmiyorsa A E bölü A B diye büyütmeye gerek yok. Sadece yan yana düşünebilirsiniz. Bunları, bunları ve bunları bağımsız düşünmek serbest bu konularda. Tabanlar yoksa.
O beş Y'ye.
Yani altı bölü değil mi? X
X.
X.
eşittir dört bölü altı mı?
dört bölü
dört bölü altı.
Hatta dört bölü altıyı uzatmamak için iki bölü üç diyelim, yine sadeleştirelim.
iki bölü üç.
dokuz çıkıyor.
Değil mi? Buradan ikiyi üçe katlamış.
Do, e,
O halde üçü de bakın ikiyi üçe katlamış.
dokuz hocam, dokuz.
Aynen hocam.
üçün de üç katı x eşittir dokuzu hemen gördük. Y için de bu sefer de şu üçgene bakacağız. Şöyle keçeli kalem alayım. Şu üçgene düşünelim. Burada da yine temel benzerlik olduğu için dört bölü altı yani iki bölü üç Y bölü sekiz. Bu basit oluyor. Neden? Çünkü tabanlar işin içine girmediği için çok bizi uğraştırmıyor. Ama tabanlar da soruda dahil olduğu zaman öyleyse biraz daha dikkat etmek gerekecek. Y bölü sekiz ne olur? on altı bölü üç mü? Y eşittir on altı bölü üç. Çarp mı demiş bunları? Niye çarp demiş ki?
Evet hocam, kırk sekiz oluyor.
Dursun işte. X çarpı Y eşittir sekiz kaç? dokuz muydu X? dokuz çarpı, fareyle yazmak çok zor olduğu için kendi yazdığımı okuyamıyorum gençler. Şu dokuz. on altı bölü üç. Tabi ne olacak? kırk sekiz mi?
kırk sekiz.
E burada tabi bu sorunun tabiatı gereği e, şöyle yapabilirdik gençler. E, aslında hiç altı bölü şey dört bölü altıya hiç gerek kalmıyor. Di- diğer renk kullanayım.
Evet hocam.
Mesela mavi kullanayım.
altı bölü x eşittir Y bölü sekiz.
altı bölü x direkt transit geçip bunun yardımıyla y bölü sekiz eşit diyebilirsiniz. Yani maviyle çizeyim onu.
Nereden?
altı bölü x eşittir y bölü sekiz. Bu sanki bunun için bir bağlantı yolu gibi düşünün. Bu buna bağladığı için buna eşit oluyor. Yani y bölü sekiz. Buradan x ile y'yi çarptığımızda doğrudan kırk sekizi zaten görebilirdik. Tabi bu soru için geçerli bu taktik. Her zaman böyle çarpımlarını sormayabilir ama burada denk geldiği için bunu da ekstradan göstermiş olayım.
Hocam sesiniz gitti.
Gitti mi? Şu an
Hayır.
Gitmedi.
gitmedi mi?
Gitmedi ki.
Belki sende geçici bir sorun olmuştur. Bir daha kontrol et. Geçelim bu soruyu. Soracağınız bir şey yok herhalde.
Yok.
Örnek on bire gelelim.
Hocam sesiniz gitti, anlaşılmadı dediğiniz.
Kimi, kim konuşuyor şu anda? Kim sordu onu? Sesiniz gitti diyen herhalde ben duyamıyor hala. Sesiniz gitti diyen kim? Dersin bitmesine beş dakika kalmıştır. Oo, uyarıyor artık canlı ders. Zamanı tabii harcadık şeyde, yanlış anlatımda. Hemen bitirdik. Neyse bugün biraz hızlı gidelim. Ee, on birinci örneğe bakalım gençler. Burada da ee, paralellik olduğu için yine temel benzerlik var. Temel benzerlik var ama işin içinde artık ne var? Tabanlar da işin içinde olduğu için tabanlar yardımıyla benzerlik oranı bulabiliriz. Şimdi bu tarz sorularda gençler biraz daha pratik olmak için şöyle çözebiliriz. dört bölü on iki mi bu?
Evet.
Sadeleştirirsek kaç yapar?
bir bölü üç.
Bu işte benzerlik oranıdır. Yani üçgenlerin benzerlik oranıdır bu. Bu şu anlama gelir. Bir küçük üçgen bir olabilir, bilmiyorum.
Hocam cevap on üç mü?
Küçük üçgen bir katsa büyük üçgen üç kat demektir. O yüzden burada da çok fazla orantı kullanmadan biraz pratik olmak istiyorum. Öyleyse şurası bir katsa şurası kaç kat olacak?
üç.
üç kat. O zaman bura x'ti zaten. Öyleyse burası üç x midir?
Altıda iki.
Cevap on dört çıkıyor galiba.
Burada sıkıntı var mı buraya kadar?
Üç buldum ben.
Buraya kadar sıkıntı var mı?
Hayır hocam.
Geçiyorum o zaman. üç x ise tamamı. Burası x olduğuna göre şuraya iki x diyebilir miyim?
İki.
Evet.
Yani iki x altı çıktı gördüğünüz gibi. X eşittir üç. on üç diyen galiba doğru demiş. Gelelim bu tarafa. Burası bir kat. Yine tamamı üç kat olacak. E burası beş ise o zaman tamamı üç kattan on beştir.
On beş.
Bu durumda y'ye de on kaldığını söyleyebilirsiniz. Bunlar tabii pratik çözümler. Benzerlikte ilerledikçe bu tarz hızlı ve pratik olmak gerekiyor gençler. Hep sürekli orantı yazıp içler dışlar yaparak zaman kaybetmeye gerek yok. Var mı soracağınız bir şey burada?
Yok. Yok hocam.
Geçiyorum o zaman diğer soruya. Örnek on iki. üç dakikamız varmış. Örnek on ikide yine e, elimizde iki üçgen, hatta üç, üç tane üçgen düşünebiliriz. A G artı B E demiş. A G'ye X diyelim. Veya X demeyelim, belki la şey olur. Çok başka bir şey vermek gerekebilir. X A G ile B E. Ha, şu ikisini sormuş. Tamam. Burada yalnız dikkat etmek lazım üçgenlere bakarken. Önce bir keçeli kalemle şurayı göstereyim. Önce odaklanacağımız üçgen şu olsun gençler. Ve temel benzerlik şurada olsun. Burada ne yapacağız o zaman? altıya dokuz değil mi tabanlar?
Evet.
iki bölü üç benzerlik oranı.
altıya dokuz yani ikiye, ikiye üç değil mi? Güzel. Artık hızlıca söyledik onu. Öyleyse şurası iki katsa şurası üç kattır. Bu ne anlama gelir? Şurası K demektir.
K.
A, altı bir kat.
Yani K altı ise
O zaman sol taraf on iki.
on iki. iki K on iki.
değil mi?
K.
Şurası on iki çıktı. Yani on ikiyi bulduk bile. B G, B E'yi bulduk. Unutmadan yazalım. Artık şeklimizi farklı bakacağız. O yüzden farklı bakacağımız için ben biraz değiştireyim gençler. Başka yerde çizeyim karışmasın diye. Şurada çiziyorum şekli şimdi. Aynısını. Fakat şu D E kenarı artık bana lazım olmadığı için D E'yi siliyorum. Yani çizmiyorum daha doğrusu. G, A, C ve B'yi çizeyim. Şurayı bulmuştuk artık. B G kaç çıktı? on iki artı altıdan on sekiz.
on sekiz.
Yazayım. Şurayı bulmak istiyorum şu an ben. Burası dokuz. Burası da on sekizmiş. Burayı soruda vermiş.
Evet.
Yine tabanlara bakarsak dokuz on sekiz nedir?
bir bölü iki hocam.
bir bölü iki. Çok güzel.
Böyle.
O halde bura bir katsa burası iki kat olacak. Burası K ise burası iki K'dır. Yalnız buradaki K ile bu K karışmasın gençler.
O zaman G
İsmini değiştirebilirim olmazsa.
M yazayım burada karışmasın. Oradaki K ile karışabilir. M. Bu da iki M diyelim. Öyleyse burada M kalmıştır. Yani M on sekiz olduğuna göre buradaki A G olan M de on sekiz olacaktır.
on sekiz. Cevap otuz.
Cevap otuz çıkıyor değil mi?
otuz olur.
Evet.
Ders bitecek zaten gençler.
Hocam.
Herhalde otomatik koparacaktır. Şimdi diğer soruya geçmeyeyim. Ama şöyle ekranı açayım da gözüksün. Ha, bu zaten şeymiş. Thales'i anlatmış. Thales'i de yine GeoGebra ile anlatacağım diğer dersimizde. on dakika sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bitti.